Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilme süreci sonrasında Taliban başkent Kabil'e girerek ülkenin yönetimini ele geçirdi. A B D'nin eğittiği ve teçhizat sağladığı Afgan güvenlik güçlerinin çekilmesiyle de Taliban milyarlarca dolar değerindeki Amerikan askeri teçhizatını ele geçirdi. A B D Muhasebe Ofisi tarafından Taliban'ın envanterine geçirdiği kara ve hava unsurlarınca kullanılacak olan zırhlı araçlar ve uçaklar, helikopterler başta olmak üzere ekipmanlar, mühimmatlar ve silahlar listelendi. İşte Taliban'ın eline geçen silah ve teçhizatlar. yüz elli beş adet mayına dayanıklı araç, yüz altmış dokuz adet zırhlı personel taşıyıcı, kırk iki bin adet kamyon, altmış dört bin adet makinalı tüfek, sekiz bin adet kamyon, yüz altmış iki bin adet telsiz, on altı bin adet gece görüş gözlüğü, üç yüz elli sekiz bin saldırı tüfeği, yüz yetmiş altı adet topçu parçaları, yüz yirmi altı bin adet tabanca, helikopterler, otuz üç adet Mi on yedi, otuz üç adet U H altmış Black Hawk, kırk üç adet M D beş yüz otuz, sabit kanatlı uçaklar, dört adet C yüz otuz Transport, yirmi üç adet Embraer E M B üç yüz on dört A yirmi dokuz Super Tucano, yirmi sekiz adet Cessna iki yüz sekiz, on adet Cessna A C iki yüz sekiz Strike Aircraft. Öte yandan A B D Genelkurmay Başkanı konuyla ilgili yaptığı açıklamasında ordunun önceliğinin Amerikan vatandaşlarının tahliyesi olduğu ancak Taliban'ın eline geçen teçhizatı imha etme güçlerinin bulunduğunu belirtmişti. A B D geçen yirmi yıl içinde Afgan güvenlik güçlerinin eğitim ve teçhizatına seksen üç milyar dolar harcadı. A B D Sayıştay'ının iki bin on yedi yılı raporuna göre iki bin üç ila iki bin on altı yıllarında Afgan güçlerine yaklaşık yetmiş altı bin araç, altı yüz bin silah, yüz altmış üç bin komünikasyon teçhizatı, iki yüz sekiz hava aracı verilmişti. İzlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.